Hepinize merhaba arkadaşlar, Deniz Zorbay kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca bebek olacağım arkadaşlar. Bu da benim bebek kapatırım arkadaşlar. Bu da benim oyuncağım olacak Summer. Evet arkadaşlar, yani karpuz. Summer demek karpuz demek. Evet arkadaşlar, abone olduğunu, abone olduğundaysa, like'lar da atılırsa o zaman hadi başlıyorum. Evet arkadaşlar, başlıyorum şimdi. Hadi başlayalım. Ha, neden ben yalnızım? Neden? Neden ya? <laughs> Keşke bir sahibim olsaydı benim de. <laughs> Neyse tamam. Bakalım binalara. Herkes çok zengin evlerde yaşıyor ya. Tek ben sokakta kalıyorum. Neyse gideyim bari. Çöpleri ka- karıştırayım. Şamar! Şamar! Neredesin? Gel bakalım sen. Ha, hadi gel gidiyoruz. <laughs> Hadi koş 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 koş. Çöpleri karıştıralım. Hadi Summer, beraber çöpleri karıştıralım. Bakalım bu çöpte ne var? Ay çok şanslıyız. Hamburger buldum Summer. Hadi. <gasps> Bu bina çok güzel. Ama terk edilmiş. Neyse gidebiliriz. Hadi Summer, hadi Summer, hadi Summer. Gel bakalım bu binanın en üst katı var mı acaba? Eğer en üst katı varsa yiyeceğim. Çok güzel görünüyor çünkü. Hızlıca gideyim. Ee, hala gidemedim ya. Bu ne uzun kaydırakmış. Ay binamış ya. Of. Yohaniş. Bu ne? He. Geldim. Vay be, buraya gireyim bak. Vay canına. Burası çok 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 güzel. İnanmıyorum. Hem burası sıcak. Neyse burada yemeğimi yiyeyim. Of, bu bana akşama kadar yeter. Vay, her yer buradan görünüyor. Bütün şey, P K X'de şehir her tarafı görünüyor. Summer, Summer, Şamur'a bakayım bari ya. Şamur. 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 Gel kucağıma. Hadi gel gidelim. Hadi gel Şamur. Biraz daha çöpleri karıştıralım. <gasps> Aa, yeni bir çöp attılar. Bakayım ben o çöpe. Hızlıca. Bakayım hemen çöpe. Ne varmış çöpte? <gasps> Vay canına! Evin anahtarını buldum. Bakalım. Hmm, şuna bakalım, bu evin mi acaba? Hangi evin olabilir? Ee, şu evi deneyelim. Keşke bu ev olsaydı. Ee, açılmıyor. Bu ev açılmıyor. Bu eve bakalım. Hop. Hop. Ee, açılmıyor. Son bu ev kaldı sanırım. Bu eve yetiyor. Ee, açıldı. Kapı açıldı. Hızlıca gideyim bari. <gasps> Vay! Bu ev şaka mı? Sıpsıcak. Oo, televizyon bile var. Hızlıca oturayım. Oturayım. Vay! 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 Bu ev çok güzel. Bana çok uygun. Hem küçücük. Ee, buraya oturabilir miyim? O- oturabilirim. Vay be! Salıncağa bak, şalleneyim bak. Oo, çok iyi. Şamar, susadın mı sen? Ama. Aa, susamamış. Banyoya ihtiyacı varmış. Gel Şamur. Gel. Gel giy bakayım şuraya. Hemen seni giydireyim. Çok iyi. Heh, Şamur. Al bakalım lan. Hı? Tamam, banyonu da yaptırdım. Gel Şamur. Şamur. Hı? Şamur. Aa, birazcık çıktım, dolapta bir şey var mıdır acaba? Bakayım bari. Yohannes! Dolapta pasta buldum. Gel Şamur. Şu, şunu al bakalım. <coughs> Yedi. Tamam, ben de şurada oturup yiyeyim. Hızlıca.
Ay, ay. Çok güzel bir yaş televizyon mu izlesem acaba? Heh. Çok güzel bir kanal açtım. Bunu izleyeyim. Neymiş adı? Kral Şakir. Kıyar Şakir. Kıyar Şakir. Kıyar Şakir. Neyse bir yer. Bir yer gidiyor. Dışarıya çıktım. <gasps> Summer'a uygun çok güzel bir piknik alanı var. Ben burada da yemek yiyeyim. Neyse. Çöpü mü karıştırsam yine ya? Of, bakayım çöp var mı? Çöp. E, çöp yok. E ben ne yapacağım? Ne yapacağım çöp yoksa? Neyse o çöpü. Yok. Ne? Orada kankam ben var, ben mi yanlış gördüm? Ha, ben yanlış görmüşüm de. Neyse karıştırayım bari. Vay be! Gerçek kaykay varmış. Ah, İnanmıyorum. İnanmıyorum. Kaykay var. Gerçek kaykay var. Oo, çok iyi. Ben bir daha bunu yap yapmak istiyorum. Yapamadım ama. Neyse bakayım başka bir yer var mı? Okula yazmak istiyordum. Neyse başka bir çöp bulayım ben de. Heh, burada çöp varmış bakalım. Ne var acaba bu çöpte? Vay be! Ben çok süt içmek isterdim hayatımda, içeyim. Oo, tadı çok güzel. Neyse bakayım başka ne var? Hmm, şöyle bakayım. Hı-hı. Başka ne var bakayım? Bir.